Herkese selam. Bu videoda Heronpuppy ve ben en kötü resim yapanın oylama ile elendiği bir resim yarışmasına katılıyorum. Fakat size söylemediğim bir şey var. En kötü resim gözlerinden lazer çıkan admin tarafından elenecek. Bu yüzden hayatta kalmak için en güzel resmimizi yapmak zorundayız. Hazırsanız başlayalım. Hadi hadi gidelim hemen.
Geliyorum, geliyorum.
Bak şuna gidebiliriz. Burada çok kişi var.
Tamam, girdim.
Ay çok heyecanlıyım, başlayacak. O tam on iki kişiyle birlikte aynı oyundayız. Var ya, işimiz çok zor.
Şimdi düzgün resim çizemezsem eğer beni eee, ne yapıyorlar? Eliyorlar mı?
Evet, seni eliyorlar.
Ölüyor muyum? Allah, yandık arkadaşlar. Yandık. Gene resim oyunu ve Heronpuppy abiniz gene yapamayacak. Neyse, dur bakalım. Elimden geleni yapacağım.
Dıt dıt dıt. Oy!
Tamam, anladım abi. Abi anladım abi.
<laughs> Aa, biri seçiyormuş. Demek ki biz de seçeceğiz.
Hmm, şimdi neyi çizeceğimizi mi seçiyor?
Evet.
Tamam. Flowers, çiçekler.
Aha, çiçek mi çizeceğiz?
Doğru.
Ay!
Tamam.
yüz, yüz on sekiz saniyemiz var. Şimdi çiçek çizeceğiz. Sence ne çiçeği çizelim? Sen ne çiçeği çizeceksin?
Vallahi ben gül yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Gül çizmeyi düşünüyorum. <laughs> Başarabilirsem eğer tabii.
Ay. Ee, gül. Gül güzel bir çiçek. Ben de gül yapabilirim. Ee, ya da ya da lale yapabilirim. Şöyle.
Aa, lale de olabilir.
Şöyle. Ay çok uzun oldu ama bir şey olmaz.
Olamaz. Çok kötü çizdim arkadaşlar ya.
Sonra da şuradan da şöyle diğer e, yaprağını yapalım. Tamam. Şimdi bize pembe renk lazım. Çünkü benim lalem pembe renkli olsun. Aa.
Bir şey söyleyeceğim. Ben papatya yapacağım. Değiştirdim arkadaşlar.
<laughs> Papatya mı yapacaksın?
Yapamadım gerçekten. Gerçekten yapamadım.
<laughs>
Hayır ya.
Evet. Bu arada senin en sevdiğin çiçek ne?
Benim en sevdiğim çiçek e, papatya.
Papatya mı?
Bir dakika, papatya yapmam için benim bunun arkasını bir fon atmam lazım. Nasıl yapacağız onu?
Ee, bu arada en küçük e, en küçük size, yani fırçamızın boyutu en küçük birmiş. Ekstra zaman istemiyorum. Biraz yeşilimi, yani yapraklarımızın çizgilerini yapalım. Şöyle güzel gözüksün. Aslında çok az daha.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ben yapamıyorum şu an. Heh, şimdi oldu. Allah, ben yirmi saniyede yapmaya çalışacağım.
Çabuk yap. Ya çabuk yap, çabuk yap. Bak eğlenme. Tek başıma oynamak istemiyorum.
Ya arkadaşlar ya. Ee, ha, ortasında sarı vardı, beyaz yaprakları vardı. Lütfen beyazı bul, beyazı bul, beyazı bul, beyazı bul, beyazı bul.
dört, üç, iki, bir.
Oy, üç saniyede yaptım.
Ay bitti.
Ben eğlendim kesin. Ben eğlendim kesin. Ben eğlendim kesin. Arka fonu boyamakla uğraşıyordum. Yapamadım onu. O yüzden dur bakalım ne oldu.
Bakalım ne olacak. Umarım eğlenmezsin. Aha, bir şey söylemeyi unuttum. En kötü çizim elenecek.
Oo.
Oy. <laughs>
Canavar kardeş. Aa bir dakika, pata papatya yapan olmuş.
Ee, hmm.
Hmm. Şimdi kendi resmimi görmüyorum ben bu arada ama burada en iyi resmi seçtim.
E, hayır, en kötüyü seçecektin.
Aa, en kötüyü seçiyorum.
Şimdi en iyi seçeceğiz.
Pardon ya, ben az önce şey yapmışım. Tamam, bunu seçtim.
Umarım en kötüye beni seçmedin.
Hayır hayır. Allah, ben var ya kesin gittim.
Allah.
Bir dakika.
Yok, gitmedin, gitmedin.
Aa ben değilim. Ben değilim. Ben değilim. Ben değilim.
Ay, büyücü fare.
Çok kötü çizmiş ya ben.
Oy. Ödül olarak yirmi beş para kazandık.
Tamam süper.
Şimdi Paka yirmi altı Paka seçiyor ne çizeceğimizi.
Hadi bakalım seç bakalım Paka.
Seç bakalım. O saat mi?
Saat. Tamam.
Tamam.
Yaparız abi. Yaparız abi.
Bir dakika. Kum saati mi, ne saati? <laughs> Ne saati?
Hmm. Ya bildiğin yelkovanlı bir saat yap ya.
Tamam. Şöyle saatimizin kendisini çizelim. Ay, taşırdım. Ay, sildim yanlışlıkla rengi. Neyse, bir şey olmaz. Oradan devam edelim. Bu da saatimizin dışı. Bir şey söyleyeyim mi? İyi çizenler var gibi.
<laughs> Ben de değişik bir şey yaptım bu arada arkadaşlar.
İyi çizenler var gibi, elenmememiz lazım.
Aynen. Çiçeği çok güzel çizmişler ama saati yapıyorum ben ya. Bir şekilde artık arkadaşlar. Olduğu kadar be. Olduğu kadar be.
Olduğu kadar be. Dur. Dur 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 dur. Birazcık çirkin oldu gibi oldu.
Tamam.
Kolay, kolay şeyleri çizmek daha zor değil mi?
Okey.
<laughs>
Nasıl?
Kolay şeyleri çizmek daha zor. Daha kafa karıştırıcı oluyor.
Aynen. Bence de.
üç. Bu
Ya şu son yaptığım güzel olmadı.
on iki.
Böyle bırakacağım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Yaptık diyorum ben. Yes. Yaptım yaptım.
Yaptın mı?
Yapamayanlar hemen yapsınlar, bekleyemeyiz yani.
Saat dokuzu beş geçe. Yaptım ben de.
En kötü saat benim saatim olacak büyük ihtimalle arkadaşlar. Bilmiyorum. Çünkü çok iyi yapanlar vardı. Az önce çiçekte çok kötü yapan patladı. Ondan sonraki de bendim yani. O olmasaydı ben elenirdim büyük ihtimalle.
Ay, boyayamadım. Aha, topluyor.
Tamam canım, o kadar da olur.
Birbirimize bakıyorum ama göremiyorum resimleri. Şu an herhangi bir şey görünmüyor.
Evet ve kopya şeye de yapamıyoruz. Hangimizinki hangimizinki.
Abo!
Ana.
Şimdi worst worst değil mi? En kötüsü.
Evet, şu an en kötüsü.
Sağda bak. Çok kötü ya. Çok kötü ya.
Ben böyle yeşil renkli bir şeye oy verdim. Saate benzemiyor.
Ben de onu hayattayım. Bir tane yazı yazmış biri. U N H mi yazmış? O da ikisi, onunla ikisi bence çok kötü.
En iyisi.
En iyiye veriyorum arkadaşlar. Ben en iyi şu şeye attım. Arka fonu mavili olanı attım, bayağı iyi.
Arka fonu mavili olan ben olabilirim.
O zaman süper. Gene çok kötü bire gitti ya. Çok kötü çizmiş ya. O saat mi ya? O saat değil ya.
Saat. <laughs> Oy, elenmek istemeyiz.
Neyse buraya kadar kaldım arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım devam. Şimdi ben seçeceğim kesin. Yok be. Bir kere de biz seçelim ben.
Bir kere de biz seçelim ya. Sen şimdi gidersin en zoru seçersin.
Yo ben sorarım sana ya seçerken.
<laughs> Ne, ne seçti ya?
Wolf Thesaurus. Ee, neymiş?
Kuş.
Aa kuş. Okey tamam.
Tamam. Tamam.
Şimdi patladık işte.
Niye niye?
Çok zor ya.
Ben muhabbet kuşu çizeceğim. Bu gövdesi olsun. Kuşların şişman bir gövdesi olur. Bence sen neyi çiz biliyor musun?
Ben Angry Bird çiziyorum.
Angry Birds mü?
Aynen.
<laughs>
Arkadaşlar ancak o kadar, yapacak bir şey yok.
Ben de diyecektim ki Fenerbahçe'nin kanarya kuşunu çiz diyecektim sana.
Evet ama yani ben normal kuş bile çizemiyorum ki kanaryayı çizebileyim yani.
<laughs>
Normal kuşu da yapabildiğimi düşünmüyorum bu arada. Ben burada ben gittim galiba, bilmiyorum da.
Bir şey diyeceğim, benim kuşum da çok komik oldu. Şu gözü, şu da diğer gözü. Biraz kelebek gibi mi?
Bir tık kelebek gibi oldu benimki. Gerçekten olmadı ya. Hiç olmadı arkadaşlar ya.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
O arıya benzedi ya benimki.
Arı mı?
Gerçekten kuşu yapamadım ya.
Dur birazcık o zaman üstünde çalış, ne bileyim gölge ekle, bir şey yap, ku- kuyruk yap mesela.
Kuyruk.
Evet.
Yani tamam, kuyruk on numara oldu. Güzel. Ee, başka ekleyebileceğim. Hmm, var ya baykuş yapabilirmişim he.
Baykuş mu?
Yok, baykuş da yapamam. Ben, ben bu kadar yani. Çok çok başarılı olmadı arkadaşlar. Tap diyorum. Beni eleyecekseniz de eleyin ama benden daha kötü yapan olduğunu düşünüyorum.
Bence de senden kötü yapan olmuş olabilir. Bence sen o kadar da kötü yapmadın, şu an beni kandırıyorsun. Ay tamamlayamadan bitti ya.
Yok. Gerçekten yapamadım. Ama çok kötü yapan vardı bence de. Kuşta da kötü yapan vardır.
Bence de.
Al işte.
Ha.
<laughs> Bu ne? İki tane çıktı benim önüme. Bir tanesi boş sayfa.
Ben e, kı- kızlı yapana verdim oyu.
Tamam, ben de attım bir tane. Çok saçma bir şey çıktı önüme.
Şimdi en iyisini.
En iyi çizeni veriyoruz. Ee, bende resim görünmüyor şu anda.
Bende de gözükmüyor.
Oha, oyun bozuldu arkadaşlar. Dur bakayım ne olacak. Abi bizi eleme sakın. Paka paka gitti.
Baka baka güle güle.
Galiba bence çizememiş. Yani hiç çizmediği için o elendi.
<laughs> İkimiz mi kaldık?
Bu arada az kişi kaldı.
Ne oldu?
bir, iki, üç, dört, beş kişi kaldık.
Ay, gene biz seçmedik.
Aynen, ama bir dahaki sefer bize vuracak bence seçme.
Bence de. Bu adam büyücü bir adam.
Tamam. Seçsin bakalım ne seçiyormuş. Ne? Anlamadım.
Hastane mi?
Hospital, hospital. Tamam, yaparız ya, yaparız ya.
Hastane çizeceğiz ha? Obo, nasıl çizeceğiz hastane?
Şimdi önce şöyle bir şey yapıyoruz. Evet, küçük çocukken çizdiğim gibi çizeceğim arkadaşlar. Sonra boyadan siyah seçiyoruz. Şuraya bir yol atıyoruz.
Oo, yol mu?
Tabii ben böyle normal yapmayacağım. Değişik yapacağım bu sefer. Artık çok az kişi kaldı. Hünerlerimizi sergilememiz lazım yani.
Gerçekten bu turda elenebiliriz.
Şöyle yolunu da boyuyorum.
Ay, ben kötü çizdim galiba.
Hadi ya, ben daha yapamadım ya. Boyamakla uğraşıyorum şu anda.
Hastane çizmek kocaman olduğu için çok zor.
Evet, ben de başaramayacağım gibi arkadaşlar. Ekstra time istemiyorum dostum, dur.
Evet, benim hastanem böyle gördüğünüz gibi iki katlı. Burada hastanenin evrensel simgesini çizmeye çalıştım ama e, çizemedim <laughs> galiba. Benimki yıldıza falan benzedi ama olsun. on altı saniye kaldı bu arada.
Evet. Çok az kaldı arkadaşlar.
Şöyle üstüne hastane yazayım bari. <laughs>
Ya dört saniye kaldı. Çok kötü yaptım. Ha, eğlendim ya.
Hastay.
Allah'ım ya Rabbim. Boyayamadım. Bana vakit vermediler arkadaşlar.
Ben de boyayamadım.
Zaman tanısı vardı. Benim çok kötü yerde bitti. Adam boyarken anlamsız bitti yani.
Göreceğiz şimdi. Aa, bembeyaz bir şey çıktı önüme sadece.
Abi benim de önüme oylama çıkmıyor yani düzgün bir şekilde. Resimlerimizi gösterir misiniz lütfen?
Galiba resim yapmadığı için göstermiyor.
Yapmayan biri mi var? A F K galiba. Tamam, en iyi yapana bakalım o zaman.
Olabilir.
En iyi yapanı da göstermiyor.
Aa, demek ki boş resimleri mi eliyoruz? Ne yapıyoruz? Oyun bize göster.
Ben de anlamadım yani ikidir.
Ana!
Ya Heronpuppy mi?
Olamaz ben. Hayır, hayır. Hayır, benim hastanemin kötü olduğunu yapay zekamla anladın. Nasıl anladın? Oy atmadık, bir şey atmadık.
Oy.
Olamaz. Gittim ya.
Ay. Bakayım kaç kişi kaldık. Sen gittiğine göre üç kişi gözüküyoruz ama bence iki kişiyiz şu anda. Şimdi son şey. Onu umarım ben seçerim. Aa, ben seçmiyorum gene. Bir kişi daha var. Üç kişi var.
Yok yok, ben lobiye dönüyorum şimdi. Çıkacağım büyük ihtimalle oradan.
Komet mi? Komet ne demek?
Nasıl?
Komet bir gök taşıymış.
Hmm, bak en iyisini çiz çünkü yapay zeka ile anlıyor ha, sana söyleyeyim.
Abo, nasıl çizeceğim şimdi? Bir göktaşı çizmem gerekiyormuş. Eğer anladıysam, yani çeviriye yazdım. Çünkü kometin ne demek olduğunu bilmiyordum. Ee, o yüzden düşen bir gök cismi yapıyorum şimdi. Ee, alevlerini çizebiliriz. Şimdi de alevlerini çizelim. Şöyle bu bir alev olsun. Şu da bir alev olsun. Şimdi arkaya doğru şöyle bir alev ve böyle gitsin. Şimdi sağ tarafını yapıyorum. Biraz sağa yapmak kafamı karıştırıyor. Şöyle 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 yapıyorum. Şöyle yapıyorum ve böyle gidiyor. Şimdi bunun dışındaki alevleri yapalım. Şu bir. Şu dışına da bir alev yapalım. Bu da iki. Şimdi, şimdi etrafına yıldız da yaparsam o zaman sanki gökyüzünden düşüyormuş gibi olur. Bunlar da bizim yıldızlarımız. Galiba yıldızları şöyle yapacağım. Tamam. otuz sekiz saniyem var ve renklendirmesine geçemedim. Biraz alevlerimizi renklendirelim, daha güzel gözükebilir. Şöyle dış kısmını attım. Ve bir de turuncu alırsam şöyle içine daha iyi gözükür. Ben bunu çok güzel yapabilirim ama süre çok az. O yüzden o kadar iyi yapamayacağım. Bir de birazcık daha açık bir renk alıyorum ve en sonda içine onu koyacağım. Şöyle. Evet. Artık bu bir düşen göktaşı yani. Bütün resimlerimizi topluyor. Üç kişiyiz. Birinci olmaya doğru gidiyorum. Bakalım <laughs> en kötü resmi belirleyecek şimdi bu tavşan. Gene önüme beyaz ekran çıktı. Oylama yapmıyorsun. Kendi kendine karar veriyor bu sefer. İnşallah elenmem.
Yapay zeka. Yapay zekası veriyor.
Yapay zeka eliyor. Ben nereden bileyim? Belki senin yaptığın... Aha. Şimdi de en iyisine oy veriyor kendi kendine. Tamam. Sıfır. Aha, elenmedim. Bir tur daha devam ediyorum. Son ikiye kaldım.
Hadi bakalım şampiyon olacaksın, hadi bakalım.
Tamam. Şimdi son tur. Oh, elendi vallahi. Herkes yüz yirmi beş para kazandı. Bu sefer belki ben seçerim ne çizeceğimizi.
Abi gene ben seçmiyorum. Evet, şimdi ne seçeceğim, ne çizeceğimizi seçiyor. Ve seçilen şey fishing mi? Balık tutmak. Balık tutmakla ilgili bir şey çizeceğim. Ne çizebilirim? Bir olta çizebilirim. Ee, uf çok zor, çok zor. Oltayla balık çizebilirim. Değil mi? Evet. O zaman şöyle yapalım. Bir olta çizeyim ve ucunda da bir balık olsun. Evet. Ee, ve bir deniz olsun. Tamam. Önce denizi boyadım. Ee, ve yeşil, yeşil değil. Denizi boyarsam gökyüzü ne <laughs> renk olur? Daha koyu bir renk olur. Daha koyu bir renk olur. Tamam. Boyama. Ay, eğleneceğim galiba. Bu da şey, gökyüzüsü. Gökyüzümüz. Aa, çok hızlı olmam lazım. İyice büyüttüm. seksen saniyem var. Bu sefer eğleneceğim galiba. Tamam, gökyüzümü de çizdim. Şimdi, şimdi bir şey, taşlık bir şey yapacağım. Bir taşlık yapıyorum. Taşlığın üstünden de bir insanı e, denize doğru şey yaptıracağım. Balık tutturacağım. Burası taş. Taşlar, kayalar. Hemen kayalarımı şöyle, şöyle, şöyle birazcık şekillen şukullu yapayım. Şöyle renk vereyim. Ay, yanlışlıkla yanlışlıkla ne yaptım? Olamaz. Tamam tamam, düzelttik. Şimdi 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 ekstra zamana ihtiyacım yok. Çok acil bir şekilde bunu bire alıyorum. Buraya bir çocuk yapıyorum hemen. Şöyle bir çocuk var. Ay, şöyle bacaklarını sallandırmış. Şöyle şu ayak bir. <laughs> Şu da ayak iki. Buraya oturuyor. Elinde de elinde de elinde de oltası var. <laughs> Ay, oltayı da tutmuş şöyle. Ve şu da olta. Hemen ucuna da ucuna da şuralara balıkları çizeyim. Aa, yetişmedi yetişmedi, gördünüz mü? Hemen çocuğu tamamlayayım şöyle. Kafasına da şapka takayım. Bir de göz. Ay. Topladı bizim şimdi çizdiklerimizi. Son iki kişiyi, son turdayım. Final turu, final turu. Son iki kişi diyor, bekliyor diyor. Şimdi yapay zeka en iyi resme karar verecekmiş. Analiz ediyormuş. Sence kim kazanacak? Umarım ben kazanırım. En iyi çizen ben kazandım.
Hadi bakalım. Şampiyon geliyor. Oo, hadi tebrikler.
<laughs> Ve son turda o kadar iyi çizmemiştim, biliyor musun?
Vay. Yapay zeka en iyisinin seninkinin olduğunu karar verdi demek.
Evet, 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 evet. Arkadaşlar sizce oyun adil miydi?
Evet, tebrik ediyorum.
Yapay zeka adil miydi? Yorumlara yazın. Şimdi senin yanına geliyorum. Bakalım paramız ne kadar olmuş ve paramızla ne alabiliriz?
Gel bakalım.
Hemen shop'a gidiyorum. Shop'ta a Shop'ta da gördüğünüz gibi kanvaslarımız, yani resim yaptığımız tahtamıza, tahtamızı para vererek değiştirebiliyoruz. Şu anda beş yüz elli para toplamışım. Bu Nature canvas üstünde ağaç olduğu için çok tatlı. Onu alabilirim ve aldım ve değiştirdim şu anda kanvasımı. Aa, kendi yaptığım resmi de görüyorum. Kendi yaptığımız resmi de alabiliyor muyuz? Yok, hayır. Dışından çilekler çıkıyor. Burada da parlıyor. Oo, farklı farklı şeyler alabiliyorsunuz. Bugün Heronpuppy ile birlikte bir resim yarışmasına katıldık ve birinci olduk.
Aynen.
Umarım siz de birinci olursunuz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.